Evet, herkese yepyeni videodan tekrar selam arkadaşlar. Evet, baştan küçük o tarafından bir şekilde görüp videoya geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün size gerçekten nasıl bedava RC kazanabileceğinizi göstereceğim. Ve arkadaşlar, bu video clickbait değil, gerçekten kazanacaksınız. Ve videoya geçmeden önce size bir şey vermek istiyorum. Beni izleyenlerin %70'inden fazlası kanalıma abone değil ve beni abone olmayanlar izliyor. O yüzden sen de abone değilsen hemen abone olup bildirim çanını açıp like yorum atabilirsen çok sevinirim. Yani gerçekten aşırı desteğe ihtiyacım var. Herkes destek veriyor ama sensiz eksiz yani, lütfen o yüzden sen de bana destek verirsen çok sevinirim. Haydi videoya geçelim. Evet, videomuza geçtik. Hemen şu arkadaşı dalarken size her şeyi bahsedeceğim. Godbridge bu arada, Godbridge harbiden oy. Aga be. Bak, YT'ye ilk başladığımda yapamıyorum ama gerçekten artık biraz yapmaya başladım, geliştim. Çünkü ben YT'ye başladığımda zaten hani bir anda başladığım için craftrise bile hiç oynamıyordum. O yüzden bayağı kötüydüm ama şu an alıştım gibi. <laughs> Bayağı alışmışım ha. Bak bu sefer olacak, gerçekten bu sefer olacak. Hadi güzel güzel. Çok güzel olmasa da yaptım. Neyse arkadaşlar, ben artık videoma geçiş yapmak istiyorum. Ve evet arkadaşlar, şu anda RC kazanmak isteyenler için çok güzel bir şey yaptık. Ve şu anda Discord sunucumda bir kişiye MVP artı hediye edeceğim. Ve aynı zamanda içinde 10 RC ve ayrıyetten bir tane VIP daha olacak. Zaten yani maksimum kaç kişi katılabilir ben de bilmiyorum ama katılan kişi zaten az. Hani sen de kazanabilirsin. Gerçekten hani çok fazla kişi yok. Hani çok fazla kişi dedim, yüzü geçmez yani. Bence sen de kazanabilirsin. Açıklama kısmındaki linkten Discord'a gelebilirsin. Orada çekilişimiz şu anda başladı. Yani arkadaşlar kazanamam demeyin, gerçekten bu az kişi de zaten kazanabilirsiniz rahatlıkla. Hani yan hesap falan bir şekilde böyle şeyler yaparak şansınızı arttırabilirsiniz. O şeyde bir sakınca yok. Ama yan hesabı abartmazsanız sevinirim. Ama hani bir iki tane yan hesap kabul ediyoruz. Hani diğerlerinin hakkına girmemek için. Çünkü çok ihtiyacı olanlar giriyor. Ve ihtiyacınız yoksa aynı zamanda bu yan hesap olayını çok abartmazsanız sevinirim. Şimdiden bunu belirteyim. Dediğim gibi Discord sunucumuzda şu anda çekiliş başladı. MVP artı vereceğim bir kişiye. VIP ve 10 RC hediye edeceğim. Şu anda zaten boostlar özelde çekiliş başlayacak. Boost'u olanlar, Discord olanlar bana boost basarak destekçi rolüne sahip olabilir. Aynı zamanda hem çekilişlere, Discord Nitro basanlara özel çekilişlere, aynı zamanda videolarıma, yayınlarıma girip hem de beni arkadaş eklemeye sahip oluyorlar. Yani size arkadaş falan ekliyorum. Ve yayınımda bana donate atarsanız yayınımda çark çeviriyorum. Çarkın içinde 3 aylık nitro, işte videoya çıkarma, Discord'una gelme, 10 RC, 20 RC, sonra Xbox Game Pass, orijinal Minecraft Premium. Orijinal Minecraft Premium bu arada 500 lira falan. Bunun gibi şeyler. Herkes bana destek verdiğinde ben de onlara destek veriyorum gibi bir şey. Hatta 100 katının daha fazlasını destek veriyorum. O yüzden hani bana destek vermek için destek verebilirseniz çok sevinirim. Böyle hani yapmak için değil de. İzleyin, izleyin. Oh my god. Evet, burada bir mavi arkadaşımız var. Gel lan buraya. Ama sen bayağı güçlüsün şu anda. Abi bu bana engel mi? Engel mi değil. Abi mükemmel öldürdüm ha çocuğu. Aa, Allah görünmez çocuk.
Ya oğlum ya, <laughs> terbiyesizsin. Arkadaşlar yürek yedim, dalıyorum. Bismillah. O manyak kafama atladı. <laughs> Kafama atladı çocuk. Uy, bak ölüyken bile kill alıyoruz chat ya. Neyse arkadaşlar, şimdiki videomuz bu kadardı. Hepinizi seviyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.